Herkese merhaba arkadaşlar, yeni bir videoma kanalıma kardeşim hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün gördüğünüz gibi güzel bir şekilde lobideyiz. Hepinize hoş geldiniz kardeşim tekrardan kanalıma. Bugün arkadaşlar başta da gördüğünüz gibi e, burada Bilal abimizin, sevdiğimiz abimizin kardeşim e, hesabı var ve e, bir, bir aralar bir iki üç aydır e, oyunu bırakmış ve e, şu an dedik ona güzel bir hediye yapalım arkadaşlar. Şurada gördüğünüz gibi bak şuradan girdiğimizde, şuraya geldiğimizde sonra başarımlar burası. Bir saniye, nerede o? Ha, şurası gördüğünüz gibi arkadaşlar iki yüz doksan dokuz destansı var ve üç yüz olmaya bir tane kalmış gördüğünüz gibi. Ve şu an arkadaşlar e, onu yapacağız kardeşim. Dedim gireyim bunun güzel bir videosunu çekeyim. Bunun maçını da atacağız bu arada hesapta. Cidden gördüğünüz gibi çok güzel hesap. Bunun e, güzel setleri e, bir tane maçımızı açacağız kardeşim. Şimdi fazla uzatmadan diyorum o zaman hızlı bir şekilde sandığı açmaya geçelim. Let's go. Bakalım neler olacak. Bu arada arkadaşlar lütfen like atıp abone olmayı unutmayın. Şimdiden çok teşekkür ediyorum. Yorumlarınızı bekliyorum. Abone olmayanlar da bassın kardeşim hemen. Teşekkürler, devam.
Ne yapayım?
Alo, selamünaleyküm, hoş geldiniz arkadaşlar sizlerden.
Aleykümselam aslan parçası.
Hoş bulduk abi. Sandıklara tıkladım. Hayır, bunu açacağız değil mi?
Evet.
Tamam. Burada arkadaşlar set çıkarılmış galiba. Başlığı çıkarmaya çalışacağız. Bir tane destansı destansıdır yani.
Zaten arkadaşlar bir tane kalmış.
Dur şu anlık handcam'i kapatıyorum ben. Çünkü maçta değiliz, sıkıntı yok. Başlat.
Niye oğlum?
Maçta değiliz abicim.
Bence tam.
Tak.
Geldi. Şaka yap.
Hop.
Geçti yapma.
Harbi.
İşte yapma.
Tamam dur, karışık o zaman.
Bak bu onu da gelecek.
Oo çok kritik.
Kri-
Pratik mi?
Bak.
Oğlum geçtiği kapatsana.
Tamam bir saniye bitsin be abi. Ay.
Oy lan.
Oy bana gerçek.
Abi yok böyle bir şey. Tamam. <laughs> Başlattım. <laughs> Tamam bir böyle bir deneyelim arkadaşlar. Bakalım neler olacak.
Sasuke.
Efendim abi.
Efsanevi bir şey çıktığında paylaş desene bir.
Tamam. Hop. Hop. Oğlum bu yormasın bizi.
Arkadaşlar
Yorabilir misin?
Aa.
zaten bir destansı var da bu buradan çıkmaz zor mu acaba?
Hadi.
Aha.
Ah be.
Hadi.
Paylaş
Tamam.
Sen bunu paylaş yap
da bir.
Paylaş.
bakayım.
iki bin beş yüz yetmiş sekiz çok iyi.
Oha <laughs> nasıl?
Kardeşim bayağı iyisin. Devam.
Oy!
Ay. Ben neyim be?
Ay!
Ben neyim
Paylaş
Oğlum
be?
paylaş. Tamam paylaş.
lan niye paylaş yapmadın eşek
Aman.
Ay senin ben kafanı.
herif.
Harbi var ya.
Tam çarpı yap şimdi, lobiye gel. Lobiye gel.
Evet, tabii. Aa dur lan. Ay! Bu işte be. İşte bu be kardeşim be.
Bir saniye bir saniye. Bu ne?
Alıyorum. Arkadaşlar ne oluyor lan?
Leha. Oho.
Arkadaşlar like atmadan basmıyorum kardeşim. Yok ben olmaz. Attın mı Semih abi? Attınız mı arkadaşlar?
Bekle bir daha.
Sağ olasın şimdiden.
Ben ben zaten ben
Abone de oldun mu kardeşim? Tamam bastım.
Bir saniye beşe kadar sayıyorum.
lütfen kaç
Dur lan.
beş.
Ay.
Abicim dur be.
Paylaş.
Aa bay nerede?
paylaş. Aşağıda durum paylaş.
Yok.
Facebook.
Bu.
Evet.
Ne yapıyoruz?
Ünvanı alalım ünvanı.
Şimdi takıyoruz.
Evet, ünvana takalım. Ünvana takalım değil de ünvanı takalım.
Tak. Ayarlar.
Sasuke
Sim
Dur
ilk ben
kartı.
bekle.
bu şeye şahit olmak istiyorum.
Dur dur.
İsim kartı.
Yo Ferah bir şey olacak. En aşağıda.
Hadi.
Orada. Of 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 of.
Oo.
Aha bu arada ilk kez yanımda böyle biri
Gel.
S P C Fero
Hop.
olacak.
gelecek. Oy.
Sasuke beni de alın ya.
Abo. Kim ya üç yüz destansı var, istek atayım.
Abi beni de alın ya.
Bekle bekle bozma. Naruto senin ben kafanı.
TikTok çıkacaktı lan.
Aa bende de var lan. Ha yokmuş.
Tamam arkadaşlar.
Oo fena bir şey. <laughs>
Hayırlı uğurlu olsun o zaman. Ben de şunu yapıyorum kardeşim. Hadi maça geçelim. Ve selam. Arkadaşlar gördüğünüz gibi güzel bir şekilde maçımıza geldik. Bakalım neler olacak. Simici ile atlıyoruz şu an. Ee, iki kişi var arkamızda. Üç kişi galiba. Okey. Başka göremedim.
Şimdi de yirmi sekiz.
Dedim belki bayarım.
Yana
Çok güzelsin abi. Duvar arkası dur.
biri var orada ya.
Var var burada üstte. Bu ne yapıyor lan? Lan adam sıkıştı.
Orada canıma bak. Sasuke. Canıma bak. Al kardeşim hediyem olsun.
Ah lan.
Biri ikinci katta, biri üçüncü katta. Diğer Toki'de sıkıyor. Diğer Toki baygını.
Tamam. Bekle o zaman ya, böyle oynayayım. Hadi ben hazırım, gireceğim ya.
Görüşürüz. Sık sık smokladı her yeri.
Ben smokladım bilerek.
Ne?
Döneceğim, oynayacağım. Oynayayım.
Arkadaşı tutuyor gidişse. O kapının arkasında.
Kaç kişi bunlar?
Marked a location.
Üç ya da iki.
Adam geldi aşağıdan. Vuracağım canı bir. Ne oynamıyorsunuz? Oynayacağım ya, sola gel oynayacak gel. Sana geliyorum o zaman, ben uğraşamam onunla aptallarla. Gelsen artık abi.
Bir de arkada.
Gel gel ben sizi. Ya, oynuyorum ya, vuracak ya vururum yani. Yapacak bir şey yok. Sağa mı oynuyoruz sola mı? Sağ solu bekliyorlar. İkiler galiba.
Canıma bak.
İkiler aynen. Gel keserim gel. Hadi. Sağ mı oynayacağız sola mı?
Bekle.
Bence sağ oynayalım.
Bak git bak buraya gidelim. Bu sağlık olmuştu şimdi. Bagiye gitmişti. Buna oyna. Sola.
Yok ya, yok, gitmedi gitmedi. Ses bile yapmıyor. Sola flash atıyorum, sağ oynuyoruz.
Tamam.
Go.
Watch out!
Çok iyi sen.
Ne pustunuz be. Üç kişiler ya. Gel gel buraya bana gel. Ya üç kişiler yani. Sıkılın be biraz yani. Tekim aşağıda ya.
Geldi. Oha Sasuke Sasuke sete bak.
Ne oldu? Yok ya ben. Burada. Lan! Dur dur oynama dur sakın, çok pusuyorlar. Ha kendisini patlattı.
Oy kendi patladı gel.
Bekle.
Bak bak.
Bekle ben de atacağım. Bu simici için. Bu da benim için. Aa. Nereye nereye?
Finish. Yok hayır.
Gördün mü nasıl bekliyordu? Şurada şöyle bekliyordu. Ben ses bug'ı yapıyorum adam. Yani tehlikeli adam.
Ne eksiklerini söyle.
Ne?
Tamam geldim. Anlatım var.
Var var.
Tamam.
Var var. Bak eksiklerim bunlar.
Tamam.
Oo tamam yeter yeter. on yedi param var. üç tane eklenti alabiliyorum ona da. üç tane eklenti lazım bana zaten bana.
kırk yedi param var.
Gidelim onu alalım çıkalım gidelim artık. Arkadaşlar cidden e, çok pusuyorlar. Ve Simiya bir rankta yüksek yani bu hesabın. Asus'ta mı? E, Asus'ta mı?
Nasıl otoritersen sonunu.
Adam var. Bot galiba yani. Bak burada da bir tane bot var.
Bir araç geldi. Kafe anta. Neyse.
Göremiyorum.
Nereden sıkıyor?
Göremedim. Arabaya kafa atalım ya.
Yani e, hedi var.
Go. Gitsin o zaman. Bekle gidiyor.
Tamam.
Gidiyor. Hop. Ah be. Tam tam hangi odada olduğunu öğrendim.
Dışarıdan biri geldi. Bir siyara. <clears throat> Gel.
Bekle. <clears throat> Lan.
Gel. Kafe anta.
Kresiyer.
Siyara.
İki kişiler.
Bana.
Çok iyisin.
Siyara. Kafe anta valla.
Bunlara helal olsun harbiden. Ne güzel dalıyorlar ya. <clears throat> Değil mi? Ya diğerlerine göre çok güzel daldılar yani.
Aynen.
Harbi helal olsun adamlara.
Semih abi şu binada kar doksan sekiz vardı. O içimde kaldı. Onu bir alıp geliyorum ben.
Tamam yirmi dört alayım sana.
Yok ya, işaret fişeği var zaten. İşaret fişeği alalım diyorum. Ne diyorsun? Tamam öyle bak yani kaç param var?
O ne yapmak ya? yüz on bir.
Tamam işaret fişeği, bende de on yedi para var.
Sas da yapıyor ha. Var olmayalım. Aha. Mavi yap.
Bak çatıda.
Hangi çatı?
Bu direkt üstümüz. iki.
Biri de sürünüyor. İki kişi.
Hop, bomba sizler için.
Bak.
Biri üstü pusuyor abi. Onu da gördüm, bekle. Ya sen var ya finishleyecek. Sıkıntı yok, sıkıntı yok.
Çok acele ediyorsun.
Başka araba geldi. Aracele değil abi ya, ne yapayım? Çok abartı bekliyorlar, abartı. Oğlum harbi sezon kaç olmuş bak. Çok bekliyorlar yani. Çok yani. Ne oluyor oğlum?
İlk defa görmüş arabayı.
Sus, hayır be. Bekle bekle biraz daha eğlen. Duymuş ha. Sabahtan beri arabayla eğleniyor. Ama son anda duymuş ha.
Bir şey söyleyeyim mi sana?
Ha.
Bu evdeki mi?
Ne?
Bu evdeki adam mı cidden?
Bilmiyorum. Adam sağlam da oynuyor ha.
O da
Güzel yani. Evde adam olabilir ha. Aa sola mı gelmiş lan onlar?
Marked a location.
bir sigara. Fazla girme tamam dibe Sasuke.
Aa orada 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 orada.
Tamam orada orada gördüm.
Oo erkeklere bak sen.
Çatı da var. Çatıyı boş ver şimdilik. Araçta. Arkadaş orada değil mi?
Marked a location.
Orada içeride giremezler.
Girer abi ya sisleyeyim.
Giremezler. Bak.
Abi arabalarını patladı.
Farklı bir yere gel. Tamam Sasuke gel.
Tamam gel.
Bunların aracı yok haberin olsun ha. Biz farklı bir konum alalım.
Evet işte öyle yapacağım.
Ya.
Sal bana şu tepeye alalım önlerini işte.
Watch out!
Gördüler mi acaba?
Çatı yok değil. Görmüş.
Çatı yoktu ya. O vururdu bizi.
Hepsi de orada bekliyor. Bizim orada olduğumuzu hala zannediyorlar.
Harbi mi?
Ciddiyim bak.
Aa çatı çatı var çatı var çatı var.
Koşuyorlar, hepsi koşuyor.
Çatı var.
Tam çatı boş ver, atladı bak, hepsi koşuyor Sasuke yolda. Hepsi yolda.
Ananı avradını çok iyi. Tamam bir iki üç sayı. Biraz daha yaklaştın. Hepsi yaklaştın. Sen söylediğinde sıkacağım.
Sık.
Dur. Dur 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 dur.
Ee?
Tam geri gel, geri gel. Bak geri gel. Şimdi geri gel.
Tamam salalım bize bu yeter.
Gel.
Bak alsaydım keşke. Alayım mı? Aldım.
Aldım tamam iyi. Yerim aldım.
Yer mi lan Anadolu çocuğu?
Ortadan yer alacağım. Full boostlasan her yerine fulla.
Benim kaskım yeleğim çok kötü abi.
Baskım iki benim. Yeleğim bir.
İşte yeleğim yok gibi. Kaskım da bir.
Param varsa markete gideceğim.
Ha araba.
Hiç param varsa çıkar.
Yok bende hiç yok.
Benzin sıkıntı. Tepede adam gördün.
Sol sol yap sol yap sol yap.
Kulübede adam var.
Sağda da adam var arabada arabada. Dur spreylek dur. Dur. Abi içeri girdiler be.
Gitti sıkıntı yok sıkma. Geç gördüm sonra gel.
Abi benzin bitecek, sol yap istiyorsan.
Sonra.
Sol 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 sol.
Sol gideceğim.
Solda buggy vardı bu arada. Sol yap sol yap. Sol evler.
Drop'tur oğlum bu.
Spam spam.
Ha buggy'i de gördüm.
Buggy en solda da buggy var.
Diğeri de bir tane daha buggy var.
Evet.
Tabii spam.
Hadi lootlanmamış olsun be. Ömürmüşler.
O ananı arvadını. Yok mu uzaktan kill dızlama?
Ne? Tam biraz sağ yap duymasınlar.
Fazla girmeyelim.
Sıkıntı değil. Aha.
Burada burada dibinde. Ne?
Abi yerimiz çok kötü.
Kötü Sasuke. Çok kötü.
Sisle.
Çık sen çık sen çık sen.
Gel gel.
Çık sen. Çık sen. Bir dışarıda oğlum bunlar kaç kişi? Dur ben çıkarım sen acele etme tamam.
Tamam.
Kili çaldı sıkıntı yok. Çok yoruldum Sasuke.
Bu drop almam lazım benim ya. Yo harbi senin loot vermenle değil. Drop almam lazım.
Ya biliyorum Sasuke kitim yok. Kaç kilo kitim var?
Aa kişinin yok. Al. Enerji lazım.
Alırız bunları. Açayım da serbest haberin olsun.
Abi drop vardı da onu bir alsak mı ya? Ben bir arıyorum onu. Zaten solda maç bit. Evet drop burada. Bunu alayım hayatım kurtulur.
O motoru şey alabilirsin. Bu, evet. Evet desene Sasuke.
Aldım aldım. Oh be evet.
Lan! Kaç var bunlar?
Ne oldu?
Evli olabilir Sasuke dikkat et abi.
Kaskım yeleğim full be. Oh be. Kırmızı eve kafa atar.
Kırmızı hava olabilir de. Emnimde olabilir. Burada olabilir. Ve hepsi üç, üç katta da ikinci katta. Bir de üçüncü katta merdivende.
Ben geldim. Üç yelek var burada full.
Raportumdayım ben köşede. <clears throat>
Oğlum kaç bitmiyor mu bunlar? Kaç kişi? İki galiba bunlar bu arada.
Arka bitsin.
Ha bomba buldum.
Oo, kaç kişi de beyefendiler. Bana bakıyorlar. Beni gördüler kaçtım sana. Sasuke.
Watch out!
Var ya buradan çıkarsan oyuncu olmasın be. Alan dışı gidiyorlar.
Arka vuracak lan dikkat et.
Ben şansıma tüküreyim.
<laughs>
Tam vuracağım sıktı ya.
Süke. Süke.
Ha, efendim abi.
Molly atamazsın.
Nereye?
E, bu, bu şey. E, şey işte.
Evet.
Smoke smoke. Bizim aracı smoke at.
Oo.
Tam gel de bilmem ne gel.
Peki abi.
Al sen buggy'yi. Sasuke biri açtı.
Değil mi abi? on tane sisim var. Maç onlara yar etmem.
Tamam gel smoke gerek şimdilik yok. Sen buggy'ni alıp beni takip edebilirsin.
Evet.
Tamam gel.
Oy. Dur lan.
Ama bana girme, takip et.
Tamam <laughs> abi. on tane smoke harca harca bitmez.
Tamam neredeler bak? Karşındalar Sasuke.
Marked a location.
Kilim çalınabilir her an.
Buna ne diyorlar biliyor musun Sasuke?
Çalındı Allah'ım.
Bizim yapsın. Burada
Watch out!
Sana ne yapacağım biliyor musun sana?
sana bakıyor.
Ya bak. Git dönüyorum, haberin olsun.
Support'unu vurman lazım. Vay!
Bir gram. Bir gram da zorlanmadım lan ama size bir şey söyleyeyim mi? Harbi arkadaşlar. Maç sağlamdı. Sağlam pusu var. Rankımız yüksek. Sağlam oyuncular. Cidden çok güzel bir maçtı arkadaşlar. Ve e, cidden arkadaşlar like'larınızı, yorumlarınızı, cidden abonenizi çok bekliyorum. Yani bilmiyorum şu anlık e, güzel gidiyoruz.
Dur bir şey göstereceğiz.
Belki bir milyona doğru gidebiliriz yani bir his geliyor bana. İnşallah da olur kardeşim. Görüşmek üzere diyorum arkadaşlar.
Sus.
Bir dur bir şeye bakalım.
Dur dur gitme.
Hasar.
Çerçeveye bakalım. He he sonra çerçeveye.
Yok abi ya. Çerçeveyi boş ver, bakmayacağım. Baktık yeter zaten, göster göster.
Vallahi kızarım.
Ha burada.
Evet yeter kardeşim. Burada güzel gözüküyor.
Burada da bir göstererek çerçeve.
Yani insan gözüne sokuyor.
Tamam lan anladım, güzel oyuncuyum. Tamam pubg tamam. Oho.
Oo, pubg selam aleyküm. Oo tamam.
Hadi. Şöyle yaptık mı? üç bin yedi yüz hasarım var. otuz yedi killik. Semih abi de dokuz desek. otuz yedi kill yok.
otuz sekiz killik hasar.
kırk sekiz, kırk, kırk yedi, kırk yedi. kırk yedi arkadaşlar. Ee, çok güzeldi. Çok iyiydi. Görüşmek üzere diyorum. Öpüyorum sizi arkadaşlar. Şöyle gördüğünüz gibi destansıyı. Bak şuraya bakın. Şuraya. Ekrandan şurası. Çok güzel arkadaşlar. Öpüyorum sizi.
Çok iyi.
Bay bay. Sağ olasınız.